Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? İyi misiniz? Yatanlara iyi yatmalar, gezenlere iyi gezmeler, çalışanlara iyi çalışmalar. Ben Teymentaner. Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Bir alkış alalım. Bir tane daha alalım. Bokunu çıkarttık ama bir tane daha alalım. Tamam. Arkadaşlar bugün bir tane vlog çekiyorum. Mezuniyette neler yaşanacak, ne olacak, ne bitecek. Nereye gideceğiz, geleceğiz hepsini göstereceğim. Oteldeyiz. Bu gece otelde kalacağız. Sabahtan ben eve gideceğim. Bir gün boyunca neler yaşayacağız, neler göreceğiz, neler geçireceğiz. Hepsini göreceksiniz. O zaman neyse görüşürüz. Ben bir döneyim. Dönerek oraya doğru geçelim. Kanki iyi olduk ya. Ha?
Evet.
Cix olduk.
Aynen öyle.
Bayağı yakışıklı Hasan'da. Oğlum Polat Alemdar gibi geziyorum. Babam diyor ki zibidi diyor, ne olacak? Hadi gidelim bari.
Bulancak'a yakın tarafta işte.
Güzel bir yer ama. Masa olarak da iyi. Her şey güzel. Sofra sofra hanımefendi. Hanımefendi nasılsınız? He? Ne yapıyorsunuz?
Düzenleniyorum.
Düzenleniyor musunuz?
Evet.
Nasıl, mezuniyet hakkında ne düşünceleriniz var?
İnşallah hayırlı geçer.
İnşallah okuldan kurtulur.
Evet.
Çok güzel yer lan. Hoşuma gitti burası. Bedel ödendi. Da görecek. Ama bugün çok güzeldi. Eğlendim. Bayağı eğlendim. Seci dayı soktum göğsüme ya. Doğukan en sevdiğimden kardeşim. Tek bir insan çığlık atardım çıkana kadar.
Demek ki fobim var he?
Fobim var kanka. Ay.
Vay be.
Biz asansörle bu kadar kat mı çıkıyorduk? Buraya geldik ya. Ya Rabbim şükür. Çok şükür geldik.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kimseyi görmedim ben senden.
Ya amına koyayım, bu ne? Bu ne bu? Alo babaanne. Allah'ın adını verdim, yetkililere sesleniyorum. Bu banyodaki telefon ne? Sıçarken babaannem aklına gelecek veya babam aklına gelecek veya aileden birini mi arayacağım sıçarken, duş alırken? Arkadaşlar şu an çayımızı yaptık. Oh. Çayımızı yaptık, şimdi çayımızı alalım. Şeker kullanmıyorum zaten ben. Otel Kittur diye geçiyor, bakın şurada otelin logosu var. Otel Kittur. Kittur. Ben burada yatacağım. Buradayım ben. Canım sıkıldı, azıcık zıplayacağım. Canım sıkıldı, eğleneceğim. Günaydınlar. Sabah oldu. İHA Haber Ajansı mı? Of, yeni fark ettim. İHA Haber Ajansı. Uyandım. Arkadaşım daha uyanmadı, uyuyor. Sesimden de zaten anlamalısınız yeni uyandığımı. İçmiş gibiyim anasını. Birazdan duş alacağım. Duş aldıktan sonra <clears throat> aşağı resepsiyona kahvaltıya ineceğiz. Kahvaltı şuraya gideceğiz bakın. Şu yukarıda gördüğünüz yer var ya bakın. Şu yukarıda gördüğünüz. O yukarıda gördüğünüz Giresun Kalesi'ne gideceğiz. Şu an Volkan'ın yanına doğru gidiyorum. Şey alacağım. Pantolon almayı unutmuşum. Bunlarla geleceğim ben. Volkan dedi ki bana bir pantolon getir dedi. Şu an Volkan'dan pantolon almaya gidiyorum. Dükkana gidiyorum sonra Modern'e. Ama asansör kullanmak istiyorum. Kullanamam. Çünkü fobim var. Fobim var. Umut da uyuyor, ben gelene kadar geliyor. Gidelim şimdi. Hemen işimi halledeyim. İşimi hallettikten sonra da direkt geleceğim, kahvaltı yiyeceğiz. Ühürü. Ühürü ühürü. Oğlum bu YouTube'u çok seviyorum ya. Sizi de çok seviyorum. Aşağı geldik.
Günaydın. Güzel yer ya, şurası kaldığımız yer. Şu üst katta kalıyoruz biz, en üst katta. Otel git dur. Güzel yer. Şimdi pantolonumu değiştireceğim hadi. Oldu pantolon Volkan. Güzel oldu. Çık çık çık. Volkan abi. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz tamam. Teşekkür ederim.
Bir daha gel.
Evet. Evet, şu an geldik. Kıymanı aldım. Arkadaşım kat bir. Yukarıda 307'deydik biz. Ne var? Domates var, şey var. Ben çekerim oğlum. Çay demli mi lan? Burada ne var? Reçel var, yağ falan var. Beyaz peynir koymuşlar. Tereyağı var kanka, bir de vişneli şey var. Ekmek işte, çatal. Çatal bıçak. Güzel. Güzel yemekler. Arkadaşlar son kez bir duş aldım. Kapı güzel. Kapı da güzel, hava da güzel. Hava güzel gerçekten. Şimdi ne yapacağız? Şimdi üstümüzü giyineceğiz. Ondan sonra da kale yolları taştı. Şuraya doğru gideceğiz. Arkadaşlar şimdi otelden ayrıldık. Arkadaşlarımızla kale gezisini yaptık. Kalede çok video çekemedim çünkü çok fazla insanlar verdi ve şey olurdu. Hani ayıp olurdu. İnsanlar izinsiz çekilmez değil mi?
Öyle.
Çok fazla insan vardı. Hani bir yerde çıkar falan, hani bir tatsızlık çıkar diye hiçbir şey çekmedim. <laughs> Ya tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu ve buna benzer videoların devamını gelmesini istiyorsanız, bu vlog serilerinin devamını gelmesini istiyorsanız, hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bizim ailemize katkıda yani TDAŞ olabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki vlog tarzı videoda yani haftaya görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.